Bugün ne kadar su içtiniz? Su içme programları var. İnsanın belli oranda su tüketmesine dair tavsiyeler var doktorların. Su içmemiz lazım. Su içmemiz. Senin su içmen lazım değil. Yahu senin suyu yaratan Rabbin adıyla içmen lazım. Su içmek senin hayvaniyet noktasındaki bir ihtiyacın. Ama sen suya bakarak içmen lazım. Bugün hiç suya baktınız mı içerken? Ayet diyor ki içtiğiniz suya bakmaz mısınız? Tuzlu olarak yaratsaydık içemezdiniz diyor siz. Kur'an'ın da okuduğu bir Kur'an var. Mesnevi'de çok enteresan bir tabir var. Diyor ki Kur'an bir hafızdır. Normalde bakın Kur'an'ı ezberleyene hafız denir. Şimdi Kur'an da hafız oldu. Peki o zaman ben sana ey Kur'an sen hafız mısın? Hangi kitabı ezberledin? Diyor ki kudret kalemiyle kainat sayfelerinde yazılan ayatı okuyor. Yani şöyle söyleyeyim bakın kelam ayetleridir. Bu su kudret ayetidir. İrade, ilim taalluk eder, suyu yaratır Cenab-ı Hak. Bu suyu sana buradan ders verir. Biz Rabbimizi üç tane büyük külli muarifle, öğretmenle tanıyoruz. Kimler onlar dediğimizde birisi nedir? Kitab-ı Kainat'tır. Şu kainat kitabı. Bakın Kitab-ı Kainat. Kainat kitap. Sonra diğeri şu Kitab-ı Kebir'in ayet-i kübrası olan Hatim-ül Enbiya Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber Efendimiz. Son olarak da Kur'an-ı Azimüşşan'dır. İyi bir Kur'an kari kimdir dediğimizde artık şunu bileceğiz. İşte Arap usulüyle okuyan, Mekke imamı gibi okuyan, Mısır imamları gibi okuyanlar değildir. Evet, suret manası önemlidir. Tecvid önemlidir. Ama esas değildir. Bakın dikkat edin. Kur'an'ın en iyi okuyan kişi kimdir biliyor musunuz? Okuduğu Kur'an'ı Kitab-ı Kebir'i kainatta karşılığını görendir. Çoğumuz Yasin okuduk. Hepimiz belki aramızda Yasin ezber bilenleriniz de vardır. En azından bir parçasını bilenleriniz vardır. Yasin'in Şerif'te geçen vel kamera kaddernâhu menazile hatta adekel urcunul kadim diye ayet-i kerime var. Hiç ayı biz diyor ayı diyor belli yörüngelerde ayı yarattık belli yörüngelerde onu biz gezdiriyoruz. Hiçbir kere Yasin okurken aya baktınız mı kafanızı kaldırıp? Ölülere okuyoruz biz Yasin'i genelde. Dedemin ruhu için, Allah rızası için falan tamam geçtiriyoruz. Ya onu oku tamam o da güzel bir şey ama ya Yasin'in ayetleri, Yasin'in ayetlerinde geçen ifadeleri kudretlerin alemde görmek için sen Kur'an okuyorsun. O ilişkiyi kurduğunda ortaya çıkacak olan şey mana olacak. Yani ve Kur'an-ı Kerim'i biz elimize aldığımızda dikkat edin en az mübalağasız üçte bir, üçte bir ayetler hep bizim sürekli müşahede ettiğimiz varlıklardan bize Allah'a ders veriyor. Birinci sure Bakara suresi. İnek. Değil mi? Nahl suresi. Ne demek?
Bal arısı.
Bal arısı. Değil mi?
Nem.
Neml suresi var.
Karınca.
Karınca, şems, güneş, ankebut, örümcek, kamer, ay. Bakıyorsun e, sen söyle çiçeklerden sana bahsediyor. Bakıyorsun arıdan bahsediyor. Arının ondan sonra diyor ki kan, e, sen söyle zehirli bir böcekten sana yediriyor. Balı. İpek böceğinden bahsediyor. Vesaire vesaire. Bir sürü koy. Şimdi sen bunları niye bahsediyor Kur'an-ı Kerim bunları? Ya sen alem, sen hayat içerisinde hayat sürüyorsun. Bak parka gidiyorsun, pikniğe gidiyorsun, meşru dairede işe gidiyorsun. Ya sen yaratıcıyla, Rabbinle olan bağını bunlar üzerinden kuracaksın diyor işte. O yüzden bu noktada bahar mevsimi hasreten şu andaki yaratılış çok önemli. Yani gezmelerimizi, tozmalarımızı abiler bu nispete ayarlamak lazım. Ya öyle bir kalabalık aşığı olduk ki A V M A V M dolaşmaktan keyif alıyoruz. Benim aklım almıyor ya. Yani A V M'ye girip tavaf yapıp dolaşıp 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 üst katta yemeği yiyip dışarı çıkıyoruz.
Ve buna gezme diyoruz.
Ve buna gezme diyorsun sen. Ormana gidiyorsun, orayı da rahatsız ediyorsun. Yüksek sesle müzik dinliyor adam ormanda. Bu kadar sığırca bir davranış hayatımda görmedim ben ya. Ya ormana gidiyorsun ya, Samsun'da yaşıyorsunuz, İstanbul'dan geliyorum, İstanbul'da yaşıyoruz ya. Şehir hayatı zaten gürültünün, debdebenin tabiri caizse mekanı. Ya ormana gidiyorum, bizim Kemerburgaz orman var. Oraya gidiyor adam, son ses müzik açıp oynuyor. Oğlum buraya bunu yapmak için mi geldim? Babam bir kafayı dinlesene arkadaş ya. Ya bir tefekkür etsene. Bir ağaca baksana, bir kuşa baksana, bir böceğe baksana, toprağa baksana. Ya bir yürüsene. Kitab-ı Kebir Kainat Rabbini tanıtmak için bütün varoluşuyla ders veriyor. Sen oturmuşsun müzik dinliyorsun ya. A- aklı almıyor insanın yani. O yüzden bakın Cenab-ı Hak bunu, bunu, bu nimeti böyle kullanmadığımızda ormanları bizim elimizden aldı. Şimdi piknik yapamaz hale geliyorsun. Sokmuyor seni ormana. Orman yangını diyor, bilmem ne diyor, sokmuyor seni. Dikkat ederseniz mesela siz böyle bir e, yeşillik alana gittiğinizde, yani bu insanca gittiğinizde, oraya vardığınızda önce bir sessizlik oluşur. Çünkü oranın sakinleri der, bu kim? Nereden geldi bu adam şimdi? Bu kim bakıyor şimdi? Sen o sessizlik içerisinde mümince bir tavır sergilediğinde artık varlıkla ilişkini kurmaya Kur'an'la başladığında bütün mevcudat o zaman tabiri caizse tesbihatını sana gösterir. Yani kuşların ötmesi, ağaçların böyle zikretmesi falan. Ya müthiş bir şeydi ya. Eline tesbihi alırsın. Yani bir kere Subhanallah. Bir kere Allahu Ekber. Bir kere de bu şuur nasip olduğu için elhamdülillah dersin. Elhamdülillah. Piknik bu arkadaş. Ondan sonra bir de mangal yap, tamam işte.
Bu lezzet budur ya. Bütün bu çiçek şu anda yolda gelirken bak hep açan ağaçlar vardı değil mi? Rengarenk pembemsi falan. Açıyor. Bakıyorsun ya ders veriyor ders. Hiçbir şeyin farkında. Hep böyleyiz ya. Şuna dokunmadan duramıyoruz ya. Buna dokunamıyor ya, buraya dokunuyor. Temas edecek. Bitkisel hayat arkadaş. Hikmet dairesinde hareket edemiyoruz. Ne, bir şey gördüm ben, bak size şunu söylüyorum şimdi. Eve gittiniz. Hanımefendi, yenge hanım sofra hazırlamış. Sofrayı donatmış. İki tane mum yakmış. Tamam mı? Sen de girdin. Elinde telefonla. Oturdun sofraya. Ne olur?
Cinayet.
Ne der Sercan? Sen seversin böyle.
Sıkıntı olur abi. Sıkıntı olur.
He? Büyük sıkıntı olur diyorsun.
Biz telefon sokamıyoruz abi, yasak.
Ya.
Asıl uhuvvet orada oluyor.
Bak ne oldu? Neyi, neyi kaçırdın sen? Sana diyor ki, bak sana diyor ki ben senin için bir şey yaptım. Sen bunun farkına varmıyorsun. Değil mi? Ya ne var ya işte işten geldik telefona baktık ya. Kes de ya. Üç gün ondan sonra uğraş dur yani. Nasıl toparlarız diye. O top çıkmaz zaten ben sana söyleyeyim yani.
Tamam, bir hafta, üç.
He?
Üç gün az bir süre ama.
Değil mi? Şimdi Cenab-ı Hak bak bir desteği gül gibi bütün bahar mevsimini alıyor. Yeryüzünde sana yaratıyor. Ben de varlık sahasında yürüyorum, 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 gün boyu yürüyorum. Sordum işte size, bugün bir şeyin farkına vardınız mı dedim. Neyin? Neyin? Ne neyin ya? Dışarı görmedin mi arkadaş? Kemikleşmiş ağaçları nasıl yarattığını görmedin mi? Yani varlık sahasında muhteşem hareketleri, şeyleri görmedin mi? Ulan bir araba görünce dibin düşüyor, tak, takla atacak hale geliyorsun. Nasıl görmezsin ağaçları ya?
Sabah sisliydi mesela.
He?
Sabah sisliydi mesela.
Sis, yağış ayrı bir nimet, ayrı bir şey tecelliyat yani. İnşallah yağmamaz, uçak var. <laughs>
Güneşi müşahede edin.
Yani inşallah güneşi müşahede ederiz yani. Ya bu şimdi abiler, şimdi böyle bir gababet içerisindeyken farkındalığın bu kadar az olmuş olduğu bir varlıkla sen Allah dediğin, yani orada bir Allah var, görmesek de bilmesek de Allah bizim Allah'ımızdır'a geliyor mesele işte. Sen irtibat kurduğun bir Allah yok yani.
Ya bir tane bir insan sana bir tane gül veriyor. Kırmızı gül işte tutkulu bir sevdayı ders verir. Beyaz gül diyor, ondan sonra dostluğu ders verir. İşte sarı gül diyor samimiyeti, işte pembe bilmem ne, bir sürü şeyler yazmışlar. Bak ne diyor adam? Her bir rengin, gülün kendine ait bir anlamı var. Ulan bakıyorsun kainatta Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu varlıklarla, çiçekler içerisinde hepsinin rengi var ya. Hepsiyle sana bir mana veriyor. Çiçeğin farkında değilsin ki. Ağacın farkında değilsin ki. Varsa yoksa araba, varsa yoksa telefon, varsa yoksa sosyal medya. Ee, nerede hani Allah? Nedir Allah? Ya ne kadar maalesef gerideyiz değil mi? Peki bu kainat kitabını nasıl okuyacağız? Bu da önemli. Yani her kitabın kendine ait okunma şekli var. Şimdi e, Kur'an okurken bizim ana hedefimiz nedir? Kur'an-ı Kerim'in dört tane ana konusu vardır. Yani nedir o? İşte tevhid, nübüvvet, haşir, adalet ve ibadet. Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerinden mutlaka bu dört ana konuyu yakalamamız lazım. Yani Kur'an-ı Kerim tevhidi ders verir. Kur'an-ı Kerim nübüvveti ders verir. Kur'an-ı Kerim haşri ders verir. Kur'an-ı Kerim adalet ve ibadeti ders verir. Peki Kitab-ı Kebir-i Kainat nasıl, neyi ders verir dediğimizde Cenab-ı Hak bahar mevsiminde yaratmış olduğu mahlukatla aynen Kur'an gibi bu dört ana noktayı ders verir bize. Şimdi ona dair ben üçünü böyle cem edecek bir tane yer okuyacağım. Yani bahar mevsiminde ağaçlar bize ne dersi veriyor? Ağaçtan ders alacağız. Ağaçla konuşacağız yani. Bak din acayip bir şeydir. İnsan ağaçla konuşturur. Ağaçla konuşacağım, böcekle konuşacağım. Sordum sarı çiçeğe. Demiş Yunus Emre değil mi? Ağaçla konuşulur mu ya? Varlık sahasında konuşmayan bir şey var mı ki? Konuşmayı sen ne anlıyorsun? Türkçe mi, İngilizce mi, Japonca mı? Bütün varlık, bakın bütün varlık marifetullahça konuşur. Marifetullahça nerede öğrenilir? Burada öğrenilir. Sen şuradan şu dersi aldın mı? Marifetullahça konuşan kainatla, varlıkla ilişki kurmaya başlarsın. Şimdi bak bir tane örnek vereceğim. Diyor ki gel şimdi bir ağaca dikkatle bak. İşte bahar mevsiminde yaprakların muntazaman çıkması bir. Çiçeklerin mevzunen açılması. Meyvelerin hikmetle, rahmetle büyümesi, dalların ellerinde masum çocuklar gibi nesimin yani rüzgarın esmesiyle oynaması içindeki latif ağzını gör. Şimdi ağaca baktı. Ağaca nasıl baktı? Yaprakları muntazam olarak çıkması. Her bir yaprak aynı mı?
Aynı mı? Değil. Aynı gibi ama. Bir ağaçta ortalama kaç tane yaprak var değil mi? Hepsinin zahiri şekli aynı gibi dursa da hiçbiri aynı değil. Peki siz hiç yakışmayan bir yaprak, bir ağaca yakışmayan yaprak gördünüz mü? Mesela bir ağaç var, koymuş, kocaman bir yaprak koymuş böyle. O alakaya maydanoz. Ağaca göre yaprak dizayn ediyor Cenab-ı Hak. Bak yetmiyor. Bir de çiçekler var. Şimdi bak tam çiçek açma zamanı. Hatta herhalde e, don olayları da bayağı ziraatta olmuş bu sene. Celali bir tecelli. Değil mi? Fındıkta da olmuş ya. yüzde yirmiye yakın bir kayıp var gibi gözüküyor. Yani düğün yapacaklar ona göre <laughs> e, sen söyle borçlansınlar. Şimdi bakıyorsun çiçeklerin de muntazaman açması var. Şöyle bir çiçeğe bakın. Şöyle alın o telefonunuzu. En azından telefonunuzu eline alın. Ekranla, o kamerayla büyütün. Yaprakların içerisindeki o sistematiğe bakın. Ya insan karşısında aciz kalıyor. Bakıyorsun görüntü mükemmel, görüntüye indikçe daha da mükemmelleşmeye başlıyor. Sonra meyvelerin hikmetle, rahmetle büyümesi. Meyvelerin hikmetle büyümesi. İşte dutun, kirazın gelmesi zamanına bakıldığınız zaman mesela e, hacamat yapacaksınız değil mi? Hacamat yapmadan önce bahar mevsiminde hacamat yapacaksanız kiraz yemeden önce hacamat yapacaksınız. Çünkü neden? Hacamat, kiraz kanı sulandırır. Bu sefer sen hacamat yaptığında o kanı durduramazsın. Ha, ameliyathaneye sokarken insanlara soruyorlar kan sulandırıcı kullanıyor mu diye. Çünkü kan sulandırıcı ilaç kullanırsa kan durmaz, pıhtılaşmaz. Bu da işi zorlaştırır. Bak, kirazın seninle alakası var. Kirazın lezzet noktasındaki nimet yönü var. Dut ondan sonra geliyor, ondan sonra kayısı gelecek, ondan sonra karpuz gelecek ki en sevdiğimiz nimetlerden değil mi? Yazın. Yazın susuzluk, gelen nimet karpuz. Karpuzun yetiştiği yere bakıyorsun, kupkuru. Ben Kıbrıs'ta askerlik yaptım, su yok. Bir karpuz vardı, Allahu Ekber ya. Şapur şapur yiyorsun. Kışın karpuz göndersin, kimsenin canı çekmez. İşte hava dışarıda soğuk, kar yağıyor. Abiler buz gibi karpuz var. Ne diyorsun? <laughs> Ama yazın da abi getir şu karpuzu şöyle bir yiyelim. Bak su ihtiyacına karşı Cenab-ı Hak ne yapıyor? Gönderiyor. Hikmetli ve rahmetle büyümesi. Bir de bakıyorsun ağaçta rüzgar esiyor. Ağaçlar böyle o meyveleri sallıyor böyle. Çocukları sallar gibi. Ya bak şöyle gidin bahçede ya bir saat tefekkür bin sene bir sene. İki tane hadiste farklı geçiyor. İbadetten daha eftal. Ya hanım dışarı çıkalım. Tamam çıkalım. E nereye çıkalım? Ya gel şöyle bir ormana gidelim. Muazzabe'nin yaptığı gibi bir tefekkür edelim bakalım. Rahmeti müşahede edelim ya elhamdülillah. Ne yapacağız A V M'de ya? Kapalı ondan sonra madde perest insanların dolduğu. Sırf bunu alalım, şunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Ne gerek var ya? Gel şöyle tenezzüh edelim, tefekkür edelim ya. Bir saat elhamdülillah.
Sonra bak diyor ki nasıl bir desti kerem ile yeşillenen yaprakların dili. Şimdi üç tane dil kullanacak. Bak yaprakların dili, bir neşe-i lütuf ile tebessüm eden çiçeklerin lisanı ve cilve-i rahmet ile gülen meyvelerin kelimatı ile ifade edilen hikmetli nizam içindeki adilli mizan. Nizam var, bir de mizan var. Nizam düzgünlük, mizan ölçülülük. Çok önemli. Yani düzgün yaparsın, ölçülü yapmazsın. Fazla kaçırırsın, az kaçırırsın. Değil mi? Az olur, çok olur. Ölçülü olacak. Sonra diyor bak adli gösteren mizan içinde bulunan dikkatli sanatlar. Nakışlar ve meharetli nakışlar ve zinetler içinde rahmet ve ihsanı gösteren ayrı ayrı tatmaklar. Tatlar ayrı, kokusu ayrı, ayrı ayrı güzel kokular. Hoş tatmaklar içinde birer mucize-i kudret olan tohumlar ve çekirdekler. Bir de sistem içerisinde sistem koyuyor. Şurada bir karpuz kesilsin, kokusu önceden geliyor. Davetiyeci hükmündedir diyor yani. Salata soyusun böyle, tabii köy salatası olacak böyle. Hani şimdikilerin çoğu maalesef beşer eli bulaşınca ki onlar bile bir parça kokuyor yani. Soyuyorsun, karpuz koktu. Davetiye gönderdi bak. Kokuyla burnunu besliyor. Nimetle vücudunu besliyor. Değil mi? Hikmetli yarış, yaratılışıyla aklını besliyor. Renklendirilmesiyle kalbini bile besliyor. Bir nimette kaç tane sofra var ya. Bak bir nimette kaç tane sofra var. Ve yiyorsun, diyor ki ona buna şuna muhtaç değilsin. Bak sana sistemi içine koyuyorum. Ek çekirdeği gene sana fabrikayı veriyor. Ürün içinde fabrika. Adam meşhur meşrubatın içeriğini, formülünü vermiyor adam ya. Yasak. Kimse bilmiyor Coca-Cola'nın formülünü.
Domates satıyorlar, ata tohumunu.
He, mesela şey noktasında İsrail ondan sonra domates çekirdek tohumu satıyordu. Değil mi? Bir ara domatesi ekiyorsun, çekirdeği yok. Tohum yok. Gide ona git, mecbursun başvurmaya. Cenab-ı Hak öyle yapmıyor ama. Sistemi koyuyor. Her şeyi veriyor. Bir de diyor fabrikası şimdi merak etme. Ek diyor, gene çıkacak. Allah Allah. Bütün bunlar bize neyi ders veriyor? Bakın Sani Hakim. Hikmetli bir sanatkarı. Kerim, ikram edeni. Rahim, şefkatli olan bir zatı. Muhsin, ihsan edeni. Mün'im, o nimeti hakiki olarak vereni. Mücemmil, ya, nihayetsiz güzelliğe sahip olan bir zatı. Mufaddıl, bütün bunların, bu faziletlerin sahibi olan zatı ders verdi. Bak Esma-i İlahi saydın. Bir ağaçtan tevhid dersi aldın mı? Aldın. Bu ağaç sana bu tevhid dersini vermekle nübüvvet makamından bir ders vermiş oldu mu? Oldu. Bak nübüvvet dersini de aldın. Adalet ve ibadeti de varlığıyla, muvazenesiyle, ölçüyle ders verdi mi? Ders verdi. Bir ağaca baktın, üç tane ana konuyu aldın işte sana. Elhamdülillah. Bir mektep oldu sana ağaç ve ondan sonra sen ne yaptın? O dersleri oradan aldın. En önemli noktası şu. Haşirle ilgili noktası, yani yeniden dirilme noktasında büyük bir ders verir bize bahar mevsimi. Hani diyorlar gidip gelen mi var? Bu ağaçlar geçen sene gitmişler, yine geldiler. Elma ağacı gitti yine geldi.
Sen de altı ayda bir gidip geliyorsun. İnsanın vücudu altı ayda bir hücreleri yenileniyor. Tıbbın ifadesi bu. Yani gidiyorsun, yeniden geliyorsun. Sa- tırnakların her hafta gidip geliyor. Kesiyorsun, gene geliyor. Kesiyorsun, gene geliyor. Saçlar gidiyor. Tabii yaş geçtikçe az geliyor. Ondan <laughs> sonra o da ayrı mesele. Ama artık çaresi var, ekiyorsun. Gene geliyor yani Allah'ın izniyle. Tamam mı? Yani işin latifesi bir yana aslında sürekli gelip gidenler var. Bize bunu en küre kim ders veriyor dediğimizde yine bahar mevsimi. Diyor ki ey haşri inkar eden adam, ağaçlara bak. Bakın kışta ölmüş kemikler gibi hadsiz ağaçları baharda dirilten, yeşillendiren. Ya şundan iki ay önce ağaçlar kupkuruydu ya. Cenab-ı Hakk'ın o kadar hikmetli işleri var ki, bakın eskiden takvim kültürü vardı. Yani Mithat abi gibi yaşı olanlar daha iyi bilirler ondan sonra. Takvim asılırdı böyle. Orada yazardı. Ağaçlara suyun yürümesi yazar. Gerçekten de o yaz cemreler düşüyor ya, ağaçların suyu yürümesi. Normalde kışın Cenab-ı Hak ağaçlara su yürütmüyor. İstersen Keban barajını doldur oraya, ağaç suyu çekmez. Çünkü ağaç suyu çekti mi don geldi mi çat eder gider. Cenab-ı Hak ağaca su çektirtmiyor. Aynı ağaç emri ilahiyle suyu çekmeye başlayınca yapraklar, çiçekler, meyveler şeklinde yaratılış başlıyor. Ya Allah bizi nasıl diriltecek? Bak, kışta ölmüş kemikler gibi hadsiz ağaçları baharda dirilten, yeşillendiren, hatta her bir ağaçta yaprak, çiçek ve meyve cihetiyle üç haşrin, üç haşr-ı neşrin numuneleri gösteren zata karşı nasıl diriltecek diyebilir misin? Bak Kur'an sana yeniden dirilişi sürekli müşahede ettiğin dünya üzerinden ders veriyor. Nasıl olacak? Ağaçlara bak ya. Bu ağaçların hepsini Cenab-ı Hak kupkuru yaptı mı? Yaptı. Tekrardan diriltti mi? Tekrardan diriltti. Ya iki yüz bin nebatatı tekrardan diriltti mi? Diriltti. Şu anda en az belki de milyonlarca hayvanatı kış uykusundan uyandırıp tekrar diriltecek mi? Diriltecek. Bütün bunları yapan bir tek nevi olan insanı ya nasıl yapabilir diyebilir misin? Sana bak bahar bütün ondan sonra varoluşta bu dersi veriyor. Bahar mektebinden almamız gereken önemli bir şahsi hayatta dair bir ders de var. Şimdi bahar mevsiminde Cenab-ı Hak periyodik olaraktan, sistem olaraktan altı haftada ortalama bir yaratılış sergiliyor. Yani biz atıyorum bir üç hafta sonra yemyeşil bir Samsun, yemyeşil bir İstanbul, yani yeşil kalan yerlerde tabii göreceğiz. Bu bir süreç olacak yani. Şimdi bahar mevsiminde fırtınalı yağmur var mı? Var. Çamurlu toprak var mı? Var. Fakat bunların perdesi altında nihayetsiz güzel çiçek ve muntazam nebatatın tebessümleri saklanmış mı? Evet.
Şimdi hayatımız içerisinde illaki çamurlu, rüzgarlı dönemler olacak. Herkesin hayatında olacak. Hayat imtihan sahası. Cenab-ı Hak bizi zorluklarla, bazen darlıklarla imtihan ediyor. E bu imtihanı öğreti olarak görün. Yani sen Kur'an'dan almış olduğun dersleri hayat içerisinde imtihanla öğreniyorsun. Yani okullarda sınavlar aynı zamanda bir öğretimdir. Yani öğretmen bir dönem boyunca sana bir şeyler anlatır. Sonra der ki ya sana anlattıklarından ben bir soru soruyorum. Sen de o soruları cevaplar verirsin. O sorular nereden geldi? Senin çalıştığın yerden geldi. Ama sen dersini çalışmasan imtihan ne olur? Zorlaşmaya başlar. Hayat da böyledir. Sen yapman gereken vazifeleri, kulluk vazifeni, marifetullah çalışmalarını yaparsan imtihanlar kolaylaşır. İmtihan yapıyor, imtihan, imtihan. İmtihan olur. Niye zorlanıyorsun? Çalışmadığından dolayı zorlanıyorsun. Sen istiyorsun ki hayatın hep senin istediğin gibi olsun. Hayır. Bazen çamur olur, bazen rüzgar olur, bazen fırtına olur. Ama bil ki Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden mutlaka bu serüvenin sonunda hep rahmet olur. Ama ne yap? Kusurunu gör. Nerede yanlış yapıyorum ya? Hep beni buluyor. Niye hepsini buluyor arkadaş? Demek ki bir sıkıntı var. Değil mi? Ayetin ifadesi. Sizin başınıza gelen sıkıntılar sizin nefsinizdendir. Demek ki ben sağda solda onu bunu suçlayacağıma ne yapmam lazım? Ya ben nerede hata yapıyorum? Zaten böyle çok yorulmaya da gerek yok. Hayatımız hata bizim zaten. Hepimizin bir dünya kulluk eksiği var, değil mi? E, İbadet eksiği var. Yapmamız gereken potansiyelimiz olup yapmadıklarımız var. Ne yapacaksın kardeşim? Ha, ben nerede hata yapıyorum diyeceksin. Yani bileceksin ki ben onları düzeltirsem Rabbim bana rahmetiyle muamele bulunacak. Yani hayat her zaman istediğimiz gibi gitmeyecek. Gitmez. Gitmemesi de lazım zaten. Yani firavun mu olmak istiyoruz? Hiç başı ağrımamış. Bir kere bile başı ağrımamış adamın. Bir kere aczini anlamamış. Cenab-ı Hak böyle imtihanlara tabi tutarak bizi tabiri caizse e, o bahar mevsimine hazırlıyor. Ne yapacağız? Rahmeti müşahede edeceğiz. Bileceğiz ki nasıl ki çamurlu, e, sen söyle fırtınalı yağmurda e, böyle bahar mevsiminde Cenab-ı Hak bu kadar güzel çiçekler yaratıyor. Benim hayatımda da bu sıkıntı dönemler, bu işte e, dertler, kederler varsa bunların neticesinde mutlaka Cenab-ı Hak bana rahmetiyle muamelede bulunacak. Yalnız güneşli günlerde yürürseniz menzile varamazsınız yani. Ve dikkat edin, en çok sıkıntılara giriftar olanlar kimlerdir? Başta peygamberler, sonra onlara benzeyenlerdir. Öyle e, yan gel yat Osman bir dönüm bostan olmaz. Ve Cenab-ı Hak bizim rahatımızı bozuyorsa bu bizim kalitemizi artırmak içindir. Unutmayın, insan rahatını bozmazsa rahat insanı bozar. Bu şu zamandaki gençlerimizin vaziyeti budur işte. Biz çocuklarımızın rahatını bozmamak için elimizden gelen bütün konfor alanı oluşturuyoruz. Ortaya insaniyeti bozulmuş bir nesil çıkmaya başladı.
O yüzden Allah senin rahatını bozar. Bu işte bazı öyle diyor. <laughs> Tam diyor emekli oldu diyor. Çocuklar evlendi diyor. Öldü. Ben diyorum bazen ya işte Cenab-ı Hak böyle çok rahat bırakmak istemiyor yani. Biz rahat edince Cenab-ı Hak sevmiyor rahat. Ya niye öyle düşünüyorsun arkadaş? Yani Cenab-ı Hak senin önüne niye engel çıkarsın? Sen bu dünyaya niye geldin ki? Ebedi hayata gitmek için geldin ya. Vazifeni bitirmişsin elhamdülillah. Tamam diyor ki Cenab-ı Hak sen artık esas yurduna gel. Ama nazar sürekli şer olunca ondan sonra bu güzellikleri maalesef göremiyoruz. Ya bahar mevsimi bize böyle bir daha çok dersler anlatıyor ama e, daha da uzun çekmeye gerek yok. E, ama şuna dikkat etmek lazım. Aynı zamanda bahar ve yaz mevsimleri ciddi gaflet mevsimleridir. Yani bu zamanlarda e, böyle sohbetler azalır, geliş gitmeler azalır, okumalar azalır, günahlar çoğaldığından dolayı da ciddi tahrip olacağız. Yani sen yani Samsun Atakum sahilinde yürürsen ben gezeceğim, hava alacağım, işte denizi göreceğim diye göreceğin başka denizler senin ciddi şekilde alemini, maneviyatını bozabilir. O yüzden seçici olmak, e, dikkatli olmak, böyle yaz mevsimleri mümkün olduğu kadar e, gafletli ve günahlı ortamlardan kaçınmak gerekir. Yani hiçbir ayet ve hadiste arkadaşlar her hafta sonu hanımınızı sağda solda gezdireceksiniz diye bir şey yok, ifade yok yani. Yani yazın Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda evinizin çulu olun buyurmuş ya. Yani ahir zamanda dışarı fazla çıkmamak lazım. Çıkacaksan da seçici davranmak lazım. Yani ben gideyim işte City Mall'a dolaşayım da orada City Mall olursun yani. Tamam ne?
Hocam doğru, doğru köye abi.
He?
Köye.
Ya köy mümkün olduğu kadar daha böyle yani saat seçiciliği olsun arkadaşım. Alışveriş yapacağım. Ben mesela öyle yapıyorum. A V M'ye gitmem lazım. Alışveriş yapacağım. Ne yapıyorum? onda açılıyoruz, onda oradayım ben. onda girerim, on birde çıkarım. Çünkü o saat boş oluyor. Ama sen hafta sonu, cumartesi, öğleden sonra, pazar öğleden sonra girdin mi çok vacip sevabı kazanırsın yani. Gözünü kapatabilirsen. Ama şimdi sevap kazanacağım diye de herhalde böyle zorlamaya da gerek yok. Yani risk atmaya gerek yok. <laughs> Bizim, bizim göçmenlerin meşhur lafı vardır. Kaç sevaptan girme günah derler. Tamam mı? Yani sevaptan kaç girme günah. Böyle sevap kazanamazsın. Seçici olacağız. Yani o derslerimize, ondan sonra zikirlerimize, okumalara devam edeceğiz. Allah inşallah yaz mevsimini, bahar mevsimini böyle günahsız şekilde verdiği manaları okuyarak geçirmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.